Herkese merhaba. Bugün sıkça adını duyduğumuz ama belki de tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz bir konuya, tiroid hastalıklarına yakından bakıyoruz.
Evet, oldukça yaygın bir konu aslında.
Aynen. Elimizdeki kaynaklarda çeşitli tıbbi makaleler ve sağlık rehberleri. Amacımız hani tiroid nedir, neden sorun çıkarır, belirtileri nelerdir ve ne yapmak gerekir bunları anlamak.
Özellikle belirtiler önemli çünkü çok çeşitli olabiliyor.
Kesinlikle. Eğer kendinizi mesela sürekli yorgun hissediyor, kilonuzda anlam veremediğiniz değişimler yaşıyor ya da ruh haliniz inişli çıkışlıysa belki de tiroidiniz size bir şeyler anlatmaya çalışıyordur. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk olarak şu meşhur kelebek şeklindeki organımız tiroid bezi. Tam olarak ne yapıyor vücudumuzda?
Şöyle anlatayım, boynumuzun hemen ön alt kısmında yer alıyor. Küçük ama etkisi büyük bir organ. Vücudun metabolizmasını yani enerji kullanım hızını ayarlıyor.
Enerji santrali gibi yani.
Gibi, evet. Vücut ısısı, kalp atış hızı, hatta çocuklarda büyüme, beyin gelişimi, bütün bunları T3 ve T4 dediğimiz hormonlarla düzenliyor.
Peki bu hormonların salgılanmasını ne kontrol ediyor? Kendi kendine mi çalışıyor?
Hayır, onu da beyindeki hipofiz bezi yönetiyor. TSH adında başka bir hormon göndererek tiroid bezine hadi çalış ya da biraz yavaşla diyor aslında.
Anladım. Peki tiroid hastalıkları dediğimizde genel olarak ne tür sorunlardan bahsediyoruz? Sadece hormonlarla mı ilgili?
Temelde evet, hormon dengesizliği en sık karşılaşılan durum. Ya tiroid az çalışıyor, yeterince hormon üretemiyor, buna hipotiroidi diyoruz.
Hı hı.
Ya da tam tersi, çok fazla hormon üretiyor, bu da hipertiroidi. Ama sadece bu değil. Bazen bezin kendisi büyüyebiliyor, yani guatr.
Guatr evet, çok duyuyoruz onu.
İçinde nodül dediğimiz yumrular oluşabiliyor ya da tiroidit dediğimiz iltihaplanmalar olabiliyor. Bir de tabii daha nadir de olsa tiroid kanseri var. Yani hem fonksiyonel hem yapısal sorunlar olabiliyor.
Peki en sık görülenlere biraz daha yakından bakalım. Mesela hipotiroidi, yani yavaş çalışma durumu. Nedenleri ne bunun?
Dünya genelinde en büyük nedenlerden biri aslında iyot eksikliği. Vücut tiroid hormonu yapmak için iyota ihtiyaç duyuyor.
Ama Türkiye'de iyotlu tuz kullanımı yaygınlaştı sanki.
Evet, iyotlu tuz sayesinde bu durum azaldı. Bizim gibi iyotun yeterli olduğu bölgelerde en sık sebep Hashimoto tiroidi. Bu otoimmün bir hastalık.
Otoimmün ne demek tam olarak?
Yani vücudun bağışıklık sistemi yanlışlıkla kendi tiroid bezine saldırıyor ve ona zarar veriyor. Zamanla bez yeterince hormon üretemez hale geliyor. Biraz genetik yatkınlık da rol oynayabiliyor bu durumda.
Anladım. Yani vücut kendi dokusunu yabancı sanıyor. Peki hipertiroidi yani hızlı çalışma durumu neden kaynaklanıyor? O da mı bağışıklık sistemiyle ilgili?
En yaygın sebebi, evet, o da otoimmün. Graves hastalığı diyoruz buna.
Bu sefer de bağışıklık sistemi TSH gibi davranıp tiroidi sürekli uyaran antikorlar üretiyor. Bez de durmadan hormon basıyor adeta.
İlginç. Başka nedenleri var mı hipertiroidinin?
Var tabii. Bazen tiroiddeki nodüller kontrolden çıkıp kendi başlarına aşırı hormon üretebiliyorlar. Buna toksik nodüler guatra deniyor. Ya da bazen tiroiditler yani iltihaplar bezdeki depolanmış hormonların aniden kana karışmasına neden olup geçici bir hipertiroidi yapabiliyor.
Guatr ve nodüllerden de bahsettik. Guatr sadece bezin büyümesi mi demek?
Evet, tiroid bezinin normalden büyük olması durumu. Bu büyüme tek başına da olabilir, nodüllerle birlikte de. İyot eksikliği de Hashimoto'da guatra neden olabilir mesela.
Peki ya nodüller? Tehlikeli mi bunlar?
Nodüller, bez içindeki kitleler, yumrular gibi düşünebiliriz. Çoğu, yani yaklaşık %95'i iyi huylu, kanser değil. Ama yine de özellikle tek veya ultrasonda şüpheli görünen nodüllerin mutlaka araştırılması gerekiyor.
Kanser riskini dışlamak için yani.
Kesinlikle. Bunun için ultrason ve gerekirse ince iğne aspirasyon biyopsi dediğimiz bir yöntemle hücre örneği alınıp bakılıyor. Tiroid kanseri dediğim gibi nadir ama erken teşhis edilirse tedavisi oldukça başarılı.
Peki bu farklı durumlar kendini nasıl belli ediyor? Mesela hipotiroidi olan biri ne hisseder? Hani vücut frene basmış gibi demiştiniz.
Aynen öyle. Metabolizma yavaşladığı için bir yorgunluk, halsizlik, bitkinlik hali çok tipiktir. Kolay kilo alma, hatta diyet yapmaya rağmen kilo verememe, asyon zorluğu, hatta depresif bir ruh hali, kadınlarda adet düzensizlikleri de görülebilir.
Bayağı hayat kalitesini düşüren belirtiler.
Kesinlikle.
Peki hipertiroide, yani motor tam gaz çalışınca ne oluyor?
Orada da tam tersi bir durum var. Metabolizma hızlandığı için iştah yerinde olmasına, hatta artmasına rağmen kilo kaybı olabilir. Kalp çarpıntısı, sinirlilik, gerginlik, aşırı terleme, sıcağa hiç tahammül edememe.
Uyku sorunları da olur mu?
Olabilir, evet. Ellerde titreme, ishal, uykuya dalamama gibi belirtiler sık. Graves hastalığı varsa bazen gözlerde dışa doğru bir büyüme, belirginleşme de tabloya eklenebiliyor.
Anladım. Bir de yapısal sorunlardan bahsettik, guatr veya nodül gibi. Onların belirtisi farklı mı?
Eğer guatr veya nodül çok büyürse boyunda bir şişlik veya yumru olarak fark edilebilir. Bazen ses kısıklığına, yutkunurken takılma hissine veya ileri durumlarda nefes almada zorluğa bile neden olabilir.
Peki diyelim ki bir kişi bu belirtilerden bazılarını yaşıyor ve şüpheleniyor. Nasıl emin olunacak? Teşhis süreci nasıl işliyor?
İlk adım tabii ki doktora başvurmak. Genellikle bir endokrinoloji uzmanına. Doktor önce elle muayene ederek boyunda tiroid bezini kontrol eder, bir büyüme veya nodül var mı diye bakar.
Sonra?
Sonrası kan testleri. Bu çok önemli. TSH, T3 ve T4 hormon seviyelerine bakılır. Özellikle TSH, tiroidin az mı çok mu çalıştığını gösteren en hassas testlerden biri.
Hı hı.
Eğer otoimmün bir durumdan şüpheleniyorsa anti-TPO veya Graves için TSI gibi antikor testleri de istenebilir.
Görüntüleme de gerekiyor mu?
Evet, tiroid ultrasonu neredeyse standart bir inceleme. Bezin yapısını, boyutunu, içinde nodül olup olmadığını, nodüllerin özelliklerini çok net gösterir. Bazen sintigrafi denilen radyoaktif madde verilerek bezin hormon üretme aktivitesini gösteren bir test de yapılabilir.
Ya nodül şüpheli çıkarsa ultrasonda?
İşte o zaman ince iğne aspirasyon biyopsisi, İAB devreye giriyor. Çok ince bir iğneyle nodülden hücre örneği alınıp patolojide inceleniyor. Kanser olup olmadığını anlamanın en güvenilir yolu bu.
Anladım. Teşhis konduktan sonra ne oluyor? Tedavi seçenekleri neler?
Tedavi tamamen teşhise göre değişiyor tabii. Eğer hipotiroidi varsa, yani bez az çalışıyorsa tedavi nispeten basit. Eksik olan tiroid hormonunu levotiroksin tablet olarak dışarıdan veriyoruz.
Ömür boyu mu kullanılıyor mu bu ilaç?
Genellikle evet. Ömür boyu kullanılması gerekiyor. Dozu kişiye göre ayarlanıyor ve düzenli kan testleriyle takip edilmesi çok önemli. İlacın sabah aç karnında alınması gerekiyor genellikle.
Peki hipertiroidi varsa orada durum daha mı karmaşık?
Orada seçenekler biraz daha fazla. Birincisi, antitiroid ilaçlar var. Bunlar tiroidin aşırı hormon üretmesini baskılıyor. İkincisi, radyoaktif iyot tedavisi. Halk arasında atom tedavisi deniyor.
Atom tedavisi nasıl çalışıyor?
Ağızdan verilen radyoaktif iyot, tiroid hücreleri tarafından tutuluyor ve o hücreleri tahrip ediyor. Böylece hormon üretimi azalıyor. Üçüncü seçenek ise cerrahi, yani tiroidektomi. Tiroid bezinin bir kısmının veya tamamının ameliyatla çıkarılması.
Hangi tedavinin seçileceğine nasıl karar veriliyor?
Bu hastanın yaşına, hastalığın şiddetine, altta yatan nedene, Graves mi, nodül mü, başka sağlık sorunları olup olmadığına göre değişir. Doktor ve hasta birlikte karar verir. Bir de çarpıntı gibi belirtileri kontrol altına almak için beta bloker dediğimiz ilaçlar da geçici olarak kullanılabilir.
Ya tiroid kanseri teşhisi konmuşsa?
Tiroid kanserinde ana tedavi cerrahi. Genellikle bezin tamamı çıkarılır. Ameliyattan sonra hastalığın türüne ve evresine göre sıklıkla radyoaktif iyot tedavisi de uygulanır. Tiroid bezi tamamen alındığı için bu hastaların da ömür boyu tiroid hormonu ilacı kullanması gerekir.
Beslenmenin veya yaşam tarzının bir etkisi var mı bu süreçlerde? Hani hep konuşulur ya şunu yeme, bunu ye diye.
Şöyle söyleyeyim, mucize bir diyet yok ama bazı noktalar önemli.
İyot dengesi kritik. Ne eksik ne fazla olmalı. Özellikle Hashimoto gibi durumlarda selenyum ve çinko gibi minerallerin yeterli alımının faydalı olabileceğine dair çalışmalar var.
Peki ya şu guatrojenik besinler, lahana, brokoli falan?
Evet, lahana, brokoli, karnabahar, soya gibi besinler çiğ ve aşırı miktarda tüketilirse tiroidin iyot kullanımını biraz etkileyebilir. Ama pişirildiklerinde ve normal miktarlarda tüketildiklerinde genellikle bir sorun oluşturmazlar. Yani dengeli beslenme önemli. Tabii stres yönetimi, düzenli egzersiz gibi genel sağlık önerileri tiroid hastaları için de geçerli.
Tedavi bittikten sonra ya da tedavi sırasında nelere dikkat etmek lazım? Bu hastalıklar tekrarlar mı?
Bu da yine duruma göre değişiyor. Mesela hipotiroidi için ilaç kullanıyorsanız veya tiroid ameliyatı olduysanız, ilaç kullanımı ve doktor kontrolleri genellikle ömür boyu devam eder. Kan testleri ve bazen ultrasonla düzenli takip şart.
Hı hı.
Graves hastalığı bazen antitiroid ilaçlarla kontrol altına alınıp ilaç kesilebilir, yani remisyona girebilir. Ama nüksetme riski vardır. Radyoaktif iyot veya cerrahi gibi kalıcı tedaviler sonrasında ise genellikle kalıcı hipotiroidi gelişir ve yine ömür boyu ilaç gerekir.
Kanser takibi de önemli o zaman.
Çok önemli. Tiroid kanseri tedavisi sonrası da nüks riskini, bu risk kanserin türüne ve evresine göre değişir, İzlemek için düzenli kan testleri, ultrason ve bazen başka görüntülemelerle uzun süreli takip yapılır. Yani çoğu tiroid hastalığı kronik bir durum aslında ve düzenli takip gerektiriyor.
Anlıyorum. Gerçekten de tiroid hastalıkları oldukça çeşitli ve hayat kalitesini epey etkileyebiliyor. Ama iyi haber şu ki belirtileri fark edip doğru teşhisi almak.
Kesinlikle. İlk ve en önemli adım.
Evet ve sonrasında da çoğu durum uygun tedaviyle başarılı bir şekilde yönetilebiliyor. O yüzden vücudunuzun verdiği sinyallere kulak vermek ve bir şüpheniz varsa mutlaka bir uzmana danışmak en doğrusu.
Kesinlikle katılıyorum. Tedavi sürecinin genellikle uzun soluklu olduğunu ve düzenli kontrolleri aksatmamanın tedavinin başarısı için anahtar olduğunu unutmamak lazım. Beslenme ve yaşam tarzı düzenlemeleri de bu süreçte önemli bir destekleyici.
Tiroidin enerji seviyemiz, ruh halimiz ve hatta kilomuz üzerindeki bu kadar derin etkisini düşününce insan merak ediyor doğrusu. Acaba vücudunuzun metabolik dengeniz hakkında size fısıldadığı, şimdiye kadar belki de fark etmediğiniz başka hangi küçük sinyaller olabilir? Bir sonraki derinlemesine incelememize kadar sağlıkla kalın.